Ya da o savaşta milli mücadelenin kazanılmasına katkı sağlayan kadınlarımıza baktığınız zaman mesela Bitlis Defterdarı'nın eşi Maraş müdafasında olağanüstü bir mücadele göstermiş. Orada bir sürü Fransız askerini öldürmüş savaş esnasında ve Mustafa Kemal'in meclisten gönderdiği yazı var kendisine biliyorsunuz. Bakın Erzurumlu Kara Fatma, Fatma Seher Hanım'dan birazdan bahsedeceğiz ayrıntılı. Binbaşılı Emire Ayşe Aydın'da, Yunanlılar İzmir'i işgal ettiklerinde Aydın'a doğru yaklaştıklarında biliyorsunuz Binbaşı Emire Ayşe orada büyük bir savunma oluşturuyor.
Evet.
Tayyar Rahime Osmaniye'de yine Fransızlara karşı ve Ermenilere karşı bir mücadele oluşturmuş. Gül Hanım, Gördesli Makbule Hanım, Ayşe Kadın, Ayşe Kadın 25 kişilik kadın birliği kumandanlığı yapmış. Nerede? Kocaeli'de. Adile Hanım diğer adıyla Tarsuslu Kara Fatma olarak biliniyor. Tarsus'ta yine Milli Hareketi örgütlemiş. Asker Saime Hanım, üniversite öğrencisidir kendisi biliyorsunuz. İstanbul Darülfünun'unda kız bölümünde okumaktadır. 1924'te kızlar da üniversiteye alınmaya başlandı Darülfünun'a. Birinci Dünya Savaşı sırasında başında. Ve Saime Hanım Kadıköy mitingine katılmış, müthiş bir konuşma yapmıştır ve daha sonra İngilizler onu tutuklamaya kalkınca <clears throat> o da kalkmış Anadolu'ya gizli yollarla geçmiş, tıpkı Halide Edip Adıvar gibi ve Milli Hareket'e katılmıştır. Bu bir gençtir. 24-25 yaşlarında bir genç kızımız. Türk Jandarkı Küçük Nezahat daha 15 yaşında 1. İnönü Savaşı'na katılmış ve orada olağanüstü yaralılıklar göstermiş, gazi olmuş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Meclis Zabıt Ceridelerine girdiğiniz zaman 1. İnönü Savaşı'ndan sonra bu kızımıza gazilik ünvanı verilmesi tartışılıyor, İstiklal Madalyası verilmesi tartışılıyor ve o tartışmalarda şunu görüyorsunuz ki bugün bazılarının canım o savaş önemli değildir, olmamıştır dedikleri, bakın 1. İnönü Savaşı'nda şehit olan, gazi olan kızlarımız vardır Mustafa Bey.
Evet.
Şimdi bırakın erkekleri, bırakın bu savaşların yaşanmadığını, meclis tutanaklarına girdiğiniz zaman, arşiv belgelerimizi önümüze koyduğumuz zaman genç kızlarımız savaşta şehit olmuş. Birinci İnönü Savaşı'ndan bahsediyoruz. Birinci İnönü. İkinci İnönü Savaşı'nda zaten şehit olan kadınlarımız, İstiklal Madalyası alan kadınlarımız vardır. Aynı şekilde Sakarya'da Büyük Taarruz'da yine kadınlarımızı görüyoruz.